Herkese merhabalar. Pazar videosuyla karşınızdayız. Ozan German'la birlikte pazar günü için seçtiğimiz maçları sizler için yorumlayacağız. Süper Lig'de açılışı yapıyoruz. Cumartesi bülteninde olduğu gibi Süper Lig'de Beşiktaş Gaziantep deplasmanında hem Beşiktaş'ı hem de Trabzonspor'u tebrik edelim. Avrupa Ligi'nde yola devam ediyorlar. Beşiktaş Perşembe günü Tottenham'la zor bir maç oynadı. Şu yönde zor bir maçtı. Işıklar gitti, maç uzadı. Zemin çok kötüydü, hava şartları olumsuzdu ve Beşiktaş ama kazanmayı başardı. Fakat eksikler listesi her geçen gün devam ediyor, artmaya devam ediyor. İşte Demba Ba yok, Sivok, bunun yanında Veli sakatlandı, Mustafa Pektemek bir kez daha geçmiş olsun. Önemli eksikler var Beşiktaş'ta ve Gaziantep deplasmanı. Gaziantep'in de son oynadığı iç saha maçı Galatasaray mücadelesiydi ki son dakikada kaybetti Gaziantep. Ben zorlu bir puan mücadelesi olacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın bir talebi olmuştu pazartesi günü oynamak için. Çok zor olacak. Perşembe Tottenham maçı. Maç pazar günü Ante, deplasmanda e, Gaziantep Antep'te maç.
Deplasmanda.
Yani Beşiktaş'ın fiziken zorlanacağı bir doksan dakika ilk yarı sıfır düşünüyorum.
Ya ben de Antep'in gol bulacağını düşünüyorum. Beşiktaş öne geçtiği maçlarda bile özellikle Süper Lig'de ki son dönemde bunu yaşamadı ama e, Antep deplasmanında sıkıntı yaşayabilir. Çünkü eksikler senin de dediğin gibi oldukça fazla ancak e, Beşiktaş iyi oynuyor eksiklerine rağmen.
Çok önemli eksikler.
Yani Cenk Tosun da olsa e, forvet hattında Tottenham maçında gördük ki e, çok da fazla etkilenmedi Beşiktaş'ı. E, Kerim Frei e, orta sahadaki boşluklardan dolayı e, kanat yerine orta sahada oynadı. E, o da etkili oldu. Gol bulacaklardır ama Gaziantep'te artık yani düşme potasında e, yakın düşmemek için mücadele ediyorlar. O da gol bulacaktır diye düşünüyorum. Tercihim burada karşılıklı gol var.
Karşılıklı gol. E, haftanın İngiltere Premier Ligi'ndeki maçı Manu, Liverpool, Manchester United. Yani ağır aksak ama e, kazanma serisi var.
beşte beş yaptı.
E, şu anda ağır aksak da olsa. beşte beş yapan bir Manchester, dibe vuran bir Liverpool. Suarez gittikten sonra Liverpool'un adı kaldı şu anda.
Gerçi onlar da son üç lig maçında yedi puan topladılar.
Evet.
Yani onlar da ağır aksak yedi puan aldılar.
Ee, şey mutlu edemiyorlar ama <laughs> Hasanlarla kimse e, mutlu değil.
Evet.
Şampiyonlar Ligi Basel maçı e, kendi evlerinde eski Liverpool e, Basel'i e, silip e, süpürmesi lazımdı sahasından. Bunu beraberliği zor kurtardı. Ve e, Old Trafford'a çıkacaklar. Manchester için bir serinin güzel noktalanması için bir fırsat Liverpool maçı.
Yani e, Di Maria sakatlanmıştı hatırlıyorsun.
Yani bir ihtimal dönecek diyor ama evet.
E, Ander Herrera oynadı ve, ve iyi de oynadı. Bu, bu maçta dönme ihtimali var. Liverpool tabii büyük bir hata yaptı Suarez'in yerine Balotelli alınca. E,
Yani Sturridge'in sakatlanması tam üstüne denk geldi.
bir de e, Gerrard problemi ortaya çıktı.
Evet.
Yedek kaldı. Sözleşme uzayacak mı uzamayacak mı? E, bu sıkıntılardan sonra Şampiyonlar Ligi'nde de evinde Basel'le berabere kalarak Şampiyonlar Ligi'ne veda etti Liverpool. Ben e, Manchester United'ın serisinin devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Yani bu Liverpool'a açıkçası e, şey, hiç güvenilecek bir tarafı yok.
Aynı fikirdeyim ben de. Yani hiç güvenecek bir tarafı yok. Manchester e, iç sahada bizi bize yakın olan taraf üç puan için. Hemen La Liga'ya geçiyoruz. Atletico Madrid Villarreal. Burada da bir kırk.
Yani çok e, tatminkar bir oran var riskine girmek için Atletico Madrid'de.
Yani Villarreal e, geçtiğimiz sezonda çok iyi başlamıştı. İlk dört adayıydı ama ondan sonra tabii ki e, dar rotasyonu var Villarreal'in ve e, geriye düşmüştü.
Evet. İşte o kadro
Yine bu sezonda e, sezona iyi başlangıç yaptılar. Yine ilk dört adayı, yani dördüncü sıranın adayı olarak gösteriliyordu Villarreal ama yine tabii ki kadro sıkıntısı, Avrupa Ligi'nde mücadele Villarreal'ı bir, biraz daha geriye itti.
düşüş. Evet.
Atletico Madrid evinde çok iyi oynuyor. Yani ben bu kadar duran toptan gol atan başka bir takım daha hatırlamıyorum. Bir ara Fenerbahçe atardı.
Ama orada ama e, orada Alex, burada da aynen öyle Edu e, ama
Alex'i dönemde e, Luciano ya Lugano, Edu bir şekilde atarlardan burada yani Fenerbahçe'nin o dönemki bulduğu gollerden on kat daha fazla gol buluyorlar.
burada yalnız futbolcudan öte teknik e, direktörün Simeone'nin müthiş katkısı var.
Tabii ki. Ama Fenerbahçe'nin de hala o devam eden ön direk alışkanlığı, Selçuk oluyor, Gökhan Gönül oluyor, ön tarafta ön...
O kaldı çünkü. O kaldı yani. Fenerbahçe'de duran top e, alışkanlığı kaldı.
Ya, yani bur, ben de bir diyorum burada.
E, bir diyoruz. Atletico Madrid e, galibiyetini bekliyoruz. Oranda bir kırk değerlendirilebilir ve hı hı.
Ya şunu söyleyeceğim, son Eibar deplasmanında e, bir korner golü attılar.
Evet.
Barcelona bile kıskanır o golü.
Yani organizasyon.
Çünkü e, pasla attılar o golü. Son asisti de Arda yaptı.
Arda da e, müthiş performansına devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nin son finalisti. La Liga'nın son şampiyonu.
Hala da şampiyon olma ihtimalleri var bence.
E, ve hala şampiyon olmaya ve her sene de bir oyuncu gidiyor. İşte iki sene önce Falcao gitti. E, bu sene e, yani Falcao göre falan sürekli de oyuncu veriyorlar.
Agüero, Falcao, Diego Costa.
Costa'yı verdiler.
Ama bu sefer aldılar. Geçen sene almamışlardı.
E, almamışlardı bu sene. E, evet <laughs> yedek, yedek duruyorlar.
Alanlar da yedekte oturuyor.
E, katkı sağlayamıyor pek fazla ama şu var. E, Atletico Madrid bir ekol olma yolunda gidiyor. E, bakalım.
Bakalım Simeone ne kadar kalacak Atletico Madrid maçında.
O da e, bir soru işareti.
Bence tam Chelsea'nin hocası ama orada Mourinho ne zaman...
Ama orada da Jose Mourinho on sene dururum dese kimse onu herhalde oradan
O belli olmuyor. dört seneden fazla dayanamıyor bir yerde.
kıpırdatma. O şey tedirgin oluyor herhalde.
Mutlaka bir arıza çıkartır.
Şimdi son maçımız İtalya Serie A, Milan Napoli. Ee, yine nesine nokta com'da canlı olarak izleyebileceksiniz. Müthiş bir maç bizleri bekliyor. Napoli hafta içi kazandı, çok önemli değil Avrupa Ligi'nde. Zaten evet, olsa lig e, mesele.
Ligde üç tane beraberlik aldı. Sampdoria, Cagliari, Empoli. Beklenmedik beraberlikler.
Sampdoria'yı bir kenara koyalım. Yani Sampdoria gerçekten İtalya Serie A'da müthiş bir e, futbol oynuyor. Aldığı sonuçlar ve puan durumundaki yeri ortada ama e, diğer maçlarda beklenmedik e, puan kayıplarıydı. Milan ne kadar e, güvenilir? Inzaghi bir şeyler yapmaya çalıştı ama e, pek olacak gibi de değil zaten.
Yani onlar da Genoa deplasmanında bir sıfır mağlup oldu. Ben açıkçası Milan'a güvenmiyorum bu karşılaşmada. E, Napoli'de de sorunlar var. Oyuncularla özellikle Benitez'in problemleri olduğu konuşuluyor.
İki yıldır devam ediyor. Geçen seneden beri devam ediyor problem yani.
Hani geçen sene en azından e, ilk yarının sonuna kadar şampiyonluk mücadelesi devam etti.
Bir bastırıldı ama bu sene açığa çıktı. Evet.
E, ikinci yarının sonlarına doğru üçüncülük yarı, ya sadece üçüncülük için e, mücadelelerini sürdürdüler ama e, bu seferdeki e, hedefi artık şampiyonluk değil.
İyice ayyuka çıktı.
Yine Milan'la beraber onlar da üçüncülük yarışının içindeler. Ben deplasmanda kazanmalarını bekliyorum.
Şampiyonlar Ligi.
Çok daha iyi bir kadro bana göre Napoli Milan'dan.
iki diyorsun Napoli galibiyeti.
iki yirmilik bir oranı var. Bence denenir.
Ben de Milan kaybetse bile en azından iç sahada e, agresif oynayacaklar. Onlar da kazanmak için oynayacak. Yani sıkıcı bir maç beklemiyorum. Güzel bir Milan-Napoli maçı izleme olasılığımız bir hayli yüksek. E, karşılıklı golü önereceğim. Pazar günü seçtiğimiz maçları konuştuk. Tüm üyelerimize tercihlerinde ve kuponlarında bol şanslar diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.